Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün biliyorsunuz ki oyuna harita yapma özelliği gelmiş ve ben de bir tane harita tasarladım dedim. Bizim ekiple şöyle güzel tasarladığımız bir haritaya girelim. Bugün ekiple birlikteyiz. Sizlere zahmet bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden teşekkür ederim, eyvallah. Bu haritayı da isterseniz ben size numarasını korun, bulursunuz. Ee, School'u atlayacağız kanka.
Yön verdi zaten.
Valla bir şeyler yaptım da nasıl olacak bilmiyorum açıkçası. Daha önce harita yapmadım. Dümdüz gideceğiz ya. Bayağı bir şey var. School'dan üç katlıya falan gidiyoruz motorlarla.
Markaya geçecek.
Yok, Zarki'ye henüz yok abi. <laughs> Henüz Zarki'nin yolunu bulamadık.
Ay la inemiyorum.
Toki'ye mi atlayayım, School'a mı? A!
School'a atla. School'a işaretli yer var ya.
A, bak haritada bir şeyler var.
Aynen.
He.
O bir yazılı yere atlayacağız. Finalde yanlış hatırlamıyorsam bir silah koymuştum. Finalde kim alırsa diğerlerini vuruyor. Oğlum yaptığım haritaya baksana.
Yavaş ya. E, kaç motor var orada?
Kaç tane motor var?
<laughs> Kanka bayağı motor koydum.
Oy. Nice nice. Oğlum burası yapılma hiç denedin mi peki?
La ben inemedim la.
Yapmayı denedin mi hiç?
Gel kanka. Biniyorsun şimdi bir tane motora. Herkes geldim. Lan dur. <laughs> Gitti vallahi.
Allah!
<laughs> Öyle değil lan.
Ya Ferdi abi.
Dur.
Direkt şeyden girmiş ya.
Oğlum aşağıdan
Sen bir ayır.
Eee
gidin manyak.
Abi sen burayı yapmayı hiç denedin mi peki?
Yo, denemedim. Şu an sizinle birlikte deniyorum.
Hiç yapılacak gibi değil çünkü.
Kanka yavaş git, yavaş. Yavaş git. Hızlı gitme. Üstüne uçma lan, şuradan gidiyor zaten.
Beyler bana bir gelin ya.
Dümdüz yavaş.
<chuckles> Buradan çıkmayı bilmiyoruz.
<laughs> Yavaş yavaş, sakin sakin.
Nasıl çıkacağız? Abi ben üst en üstteyim bak buradayım.
Kanka orada biraz bas.
Geri.
Bas bas.
Basın lan basın.
Oğlum çıkmıyor bu. Ben kaldım. Siz çıktınız, ben kaldım. Bir dakika.
Abi hızlı alacaksın ya.
Ben bug'a girdim.
Al siz al.
Evet. Çok iyi map.
Ha, ha, hadi.
Ha.
Vallahi çıktım.
Abi burası
Aa! Aşağı düştüm.
<laughs>
bug'da mı ya?
Oğlum dur lan.
Ferdi abi bana bir dokunsana.
Hayır. Ya git. Oğlum ben burada bırakacağım motoru.
Ben bir ayarlardan şu sesini kap.
Hayır.
Lan bu kim?
Oğlum
Ya aşağı düştü.
Lan Rip.
te aşağı düştüm.
He. O Halil.
Lan.
<laughs>
Oğlum ben sizi bekliyorum yukarıda ya. Ama çıkamıyorum daha.
Rip orada şey yapacaksın. Motoru bırakacaksın. Motor yok orada.
Abi baştan desene.
Yok mu?
Yok yok.
Tamam.
Bir, bir yerde mot.
Sabahtır motor bekliyorum.
Oğlum ben gene düştüm ya. Şaka gibi.
Bu kim? Bu Murat mı? Murat gel lan buraya.
Koşuyorum ben yukarı.
<laughs>
O Murat'ı düşürmem lazımdır.
Eee, nereye
A- abi gereğinden fazla zıplıyor.
Oğlum. <laughs> Kanka çünkü zıplama iki kat arttırdım, ona göre zıplayın.
Ben nereye koşuyorsun?
Zıplarken.
Hı.
Koş
Ben
Ben de az önce
kanka.
rip bekle geldim.
buraya motorla geçmeye çalışıyorum. Ben...
Buradan motordan geçme geçmeye
Koş abi koş.
Halil gel gel.
mi çalışıyorsun? Ha, koşarak.
Allah aşkına şu motora kim çıkarttı?
Aşağı ineceğiz herhâlde.
Buraya zıpla. Burada arabalar var. Nerede arabalar? E, gözükmüyor.
A!
Ana araba?
Mavi şekil var, araba yok.
Araba yok. <laughs> Rip çok güzel zıplıyor lan.
Neyse koş. Koş abi, <laughs> arabasız koş.
Eee
Burada normalde arabaların olması lazım.
Arabam gaz pedal.
<laughs> Arabam aşağı.
Şu aşağıdakiler hile mi yaptı? Nereden gidiyor onlar? <laughs>
Biz yo. <laughs> Ne alakası?
Onlar abi direkt.
Sanki
Ana lan burada parkur.
Hile falan yapmadım bu arada. Halil de arkamda geliyor.
Murat git lan aşağı.
Dümdüz koşuyoruz.
Aa, aşağı düştü Murat.
A, şu ileride Oğaz var.
Ee abi.
Ç- çarp çarp şuradan bir motor
Ben Oğaz'ı alsam ne oluyor şimdi?
Çok motoru.
çarp. Bunlar motoru çarpmadan gitti manyak. Araba yoksa bir motor alacaksın abi. <laughs> Koşsunlar.
Hayır abi. Bak araba yok.
O az beraber gidelim.
<laughs> İşlerinden gideceksin ha, işlerinden bak ona göre.
Araba yok. Tamam.
Ferdi abi sen mızıkçılık yapıyorsun, birinciden geçmedin.
<laughs> Yo.
Abi yürüyerek yürüyerek. Oo, ben de arabaya binerim o zaman kardeşim, hadi eyvallah.
Rip beni de al Rip.
<laughs>
Lan lan.
Kardeşim bir ileridekine.
Beni almadın.
Bir ileridekine.
Beni almadın.
Bak ileride bir daha var.
O.
Hop sana bir çarpalım.
O jip bunun içinden nasıl geçecek?
<laughs> Geç bakalım.
İçinden geçmeyince say öyle bir şey yok ki.
Bakayım
Ya olsun.
Ya abi
geçiyor mu? Aa geçiyor
Onu daha
bizi sayıyor ya
geçiyor.
ayarlamadım ben.
kaldı.
Gene de
Bu arada jip
Ayıp.
senin içinden geç.
geçiyor. Jip geçiyor.
Bot Murat.
Bu denemelik harita kanka.
Jip geçiyor şu anda.
Ali canı gitti mi lan?
Lan bu ne oğlum, bunu kim koydu? Dört tane birden koymuş. Bu ne lan?
Yok.
Jip inşallah çarpmaz oraya, çarpmadı.
Oğlum çok güzel yapmışsın bence, değil mi? <laughs>
Buradan nereye git?
Aa parkura geldik. Diğer parkur. Bura ne?
Kanka ora değil, ora değil lan, bu tarafa gelin.
Aa
Oraya değil, üç katlıya, üç katlıya gel gel gel.
Ben üç katlıdan mı gidecek?
kat mı?
Oğlum yanlış geldik.
Ha ha bak.
Abi, yalnız
İneceğiz mi burada?
Çok iyi yapmış ya.
eğlenceli lan.
İniyorsun. İn abi, üç katlıya gir. Üç katlıyı unutmadım. Koş abi, silahları boş ver.
Silahlar var.
Silahları boş ver. Çık abi. <laughs> Parkur style'a.
Buraya mı?
Aynen. Oradan oraya zıpla.
Nasıl zıplayacağız?
Lan geç lan.
Aha.
E bu ne? Ben öldüm.
Ha,
E,
Victory dedi.
Defeat dedi.
süre bitti.
Voxel'in sağlık.
Ha süre bitti.
Nasıl ben kazandım ya? Ya ne kadar
nasıl?
Sağlık diyor lan.
eziksiniz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun süresi var sanırım.
Ne oluyor amına?
Tavalar aşağıdan çıkıyor.
Aşağıdan nasıl lan?
Aşağıdan.
Bu ne?
Oğlum orak buldu.
Ya Artist.
Oğlum.
Ya artist bizi kandırdı.
Ferdi gel buraya.
Oğlum.
Ferdi gel buraya.
<laughs> Ne
Murat,
Ha beni bok
alaka lan?
aa Murat tek attı bana.
Hadi beni yakala da göreyim hadi. Ha.
E oğlum başka yok.
Ya Rip.
Gel buraya gel.
Ha.
Oğlum buraya smoke icat etmiş. Kim etmiş bunu? Ya. <laughs> Oğlum bu ne alaka?
Vah. Aynen aynı
Parkur da hani bu.
Rip git.
takımdık.
Rip kendime intihar ederim Rip. Git.
Oğlum ben sizin orada değilim.
Rip vallahi intihar ederim. Ama aşağıda
Ne lan?
Kaç tane buldun lan?
Gel lan buraya.
Atma şunu.
<laughs>
Aşağı kaçtı.
<laughs>
Ferdi abi ben,
Kaç katlı lan Toki?
Gel lan buraya.
ben bunlardan değilim abi.
Ferdi abi sen niye ölmedin?
Gel lan.
<laughs> Ferdi abi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel buraya.
Oğlum bu Toki biraz çok katlı ha.
Evet, silahım yok. Ben aşağı atlayayım mı?
Lan aşağı kaçtı.
Ananı. Aa.
Oğlum bir de smoke atıyor manyak. Hangi
Aha.
Aa bir daha doğdum.
manyak o?
Ben bir daha aşağı atlayayım.
Aha.
Bir tane vurdum.
Sukrat.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ha tamam.
Ya Ferdi git Ferdi.
Oğlum birine vurdum tavayı.
Ferdi.
Birine vurdum. Ya.
Oo tek yedi.
<laughs> Ay, oğlum.
Dur orak alıp geleyim.
Lan bir canım kaldı.
Gel lan buraya, kaçma. Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Ya.
Lan bir canım kaldı.
Murat yat aşağı bir gün geldi.
Oğlum Murat'ı ben güzel vurdum ha.
Gel lan buraya.
Aşağı atlarken kafasına tava fırlattı.
Aşağı atlayınca yeniden mi doğuyorsun artist? Hiç ölmek yok mu?
He he. Aha
Ya Ferdi
Lan.
Ferdi'nin kafasına değdi.
abi sal.
Kafaya
<laughs>
Öldüm.
mapala geldi.
Lan ölüyorum.
Oğlum.
Aa.
<laughs> Arada ben
Aşağı atlayınca otomatik geri doğuyor. Ha iyiymiş. Ya git lan.
şey ben bir şey
Ya abi.
Sen de git.
arıyordum. <laughs> Bir şey bulmaya çalışıyorum.
Hadi lan yat.
Ha tava.
Ne oluyor?
Oğlum.
Tava tava tava. Tava tava tava. Tavala bak.
Lan <laughs> bir şey oluyor.
<laughs>
Aha Rip'i yumrukladı.
Lan bırak.
Rip'i yumrukladım.
Yat aşağı.
Oğlum bir şey.
İpi mi yumrukladın dedim sen? Ha? Al. Ya fırlatarak vur.
Gel lan buraya.
Ya fırlatarak vuracağım.
Aha. <laughs> Aha birine daha vurdum.
Oğlum sizin içinde atıyorum be.
Abi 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 vurmayın bana abi.
Aha Rip'e bir daha vurdum.
Sizin içinde ben full tava mava atıyorum. Kimseye değmiyor lan.
<laughs> Oğlum aha Halil'i bir daha.
Ya sen
<laughs> Oğlum smoke kim attı?
Beni kimse vuramıyor niye?
Ya bir dur bir şey alayım yerden Allah'ını
Aha Rip bir daha. <laughs>
Eviyi sokarım.
sever.
Murat gel face to face Murat. Lan tek gidim.
Ne oldu lan?
Ne face to face lan?
Mermi atamadım.
Lan.
Oğlum bir şey birine vuruyorum da kime vurduğumu bilmiyorum ki.
Kim bu?
Lan bu güzel. Bu güzelmiş.
Ah.
Ya Halil.
Kardeşim ben yumruk atıyorum bir yerden sonra artık.
Kaç.
<laughs> Halil'e H S attım yumrukla.
Kaç.
Oğlum burası ne oldu böyle?
Ya Rip. <laughs>
<laughs> Aha Voxel gitti.
Artist.
Ya abi.
Oğlum. Aha.
La bir durun silah ala.
<laughs>
Ya bir durun daha bir şey alak ya. Kim bu?
Ha yat kardeşim.
Lan Rip. <laughs>
Murat yat.
Kafama geldi lan. Abi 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 Allah.
Gel buraya gel gel. Kırmızı şort <laughs> lan kaç.
Ya Rip gider misin?
Kaç leş aldığımız gözüküyor mu?
Ha, havada vururum havada.
Direkt intihar edecek. <laughs>
Vallahi herhalde gözüküyor. Aha bir tane vurdum bir daha.
Abi ben intihar edemiyorum ya.
Niye? <laughs> Oğlum birine vuruyorum da.
Ben kendimi öldürürüm sizden gidiyorum.
Aha Rip yine gitti.
Oğlum kaç kill aldım lan? on kill almışım. Yerden silah silah.
Oğlum birine vuruyorum sürekli kill gelmiyor. <laughs> on iki leş var bende bu arada. Sizde kaç var?
Bende on var. Sen aşağı direkt.
Altı leşim var abi ben. Millete full tava fırlatıyorum.
Tamam mı fırlatıyor?
Nereden bakıyoruz ki göremiyorum ki.
Ya Ripot.
Ha bende de on iki varmış.
Yani Murat'ı bir vurmuşum. Aha. Aha
Lan.
Ya.
Ferdi gitti.
<laughs>
Ya ben vurdum ona. Nasıl alırsın artık? Yerden tava tava tava.
Aha Halil'i vurdum gene.
Lan yerden bir şey silah.
Ya git git.
Artıcıdır.
Aha Voxel gitti gene.
Kafama geldi.
Ya bu kim kim bu?
<laughs> Lan
Ha.
Ya Rip git git.
lan. <laughs> Oğlum
Hadi.
La bir silah alayım.
bir şey diyeceğim, bunun sonu var mı? <laughs> Merak ediyorum sen.
on beş dakika diyor ama.
Yat kardeşim.
on beş dakika mı?
Oğlum aşağı atladım.
O güzel. Kaçma nereye gidiyorum o güzel. Öldüm lan.
Ne kaçması oğlum, ileriden dönüyorum. <laughs>
Oğlum ileriden döndüm
Aa Rip'in
Oha.
diyor.
kafasına vurdum.
Oğlum şey yok.
Ya.
Ee, e, <laughs> orak yok.
Keşke otomatik orak. Aha. Yat. <laughs>
<laughs>
Ya oraya ya.
Al sana orak.
Gel buraya gel.
Artık gel buraya tak.
<laughs> Oğlum hepsi bana geldi.
Tak.
Lan tek yedim.
Bu kim? Bu kim?
<laughs>
Ya Allah.
Aha Rip. <laughs> Gel lan buraya.
Ya kilimi çal. Abi bir de beni de çal.
Gel lan buraya. Sen de çalarım.
Silah.
Ding.
Artık aşağı atlayarak denemeye çalışıyor.
İntihar ettim kardeş.
Ya oğlum <laughs> gel lan buraya.
Ben
Artık aşağı
Abi abi
yanlışlıkla seni
Oğlum ne
atlayarak vur.
abi abi.
oluyor? Bir şey görmüyorum.
Bir, biraz önce aşağı atlarken Murat'ı vurdum havada.
Ya kardeşim otuz beş defa söyledim tamam.
Kaç.
Videonun yarısı aynı şey.
<laughs> Kaçma lan buraya gel.
Gelsene Murat gel. Deneyeyim gel.
Tamam bir şuraya çıkacağım dur. Vurma vurma vurma.
<laughs> Nereye çekiyorum?
Lan tava atıyor.
Ya kim bu kim?
Gel buraya, tava atmaya çalışma. Bak bak aşağı atlarken <laughs> tava atıyor.
Ya ne yapıyorsun?
Bak bak yukarı bak.
<laughs> Ya öyle tek yersin. <laughs>
Ferdi abi buraya bak yukarı bak.
Vallahi şu an kendime bakamıyorum.
Kaç. Ya
Bu kim?
Rip sen ne yapıyorsun yukarıda?
Mogzel. Mogzel yat lan. Allah.
Lan bırakın beni.
Lan gülle sizi öldüreceğim.
Aha Rip gitti gene.
Kafama geldi.
Aa Murat gitti.
Ya.
Artist de gitti.
<laughs>
Al.
Ya hayır.
Olamaz.
Aa. Kim bu?
Oğlum intihar etmek
Ya
Murat mı?
için.
atlayamadım.
Murat git Murat.
Hayır zıplamıyor. <laughs> Vurmuyor.
Lan.
Gel buraya gel.
<laughs> Oğlum canım yok.
Murat, Murat sana başladı.
M dört.
<laughs>
Ya at kardeşim. Ya Halil
<laughs>
Yat yat.
beleşçisin kardeşim ya.
Yat.
Beleşçisin ya.
Hayır. Oğlum levye arar.
Tamam tamam orak tamam.
Orak levye nerede?
Oğlum her yerde benim lootum. Abi abi abi.
<laughs>
Aa benim.
Bir şey değil mi? Loot'u açıyorsun kıyafet çıkıyor abi.
Ee?
Aa Rip gitti gene.
Her yerde maskara var.
<laughs> Maskara da. Artist de gitti.
Ya Ferdi gider misin?
Ama aşağıda bir M dört falan bulsam var ya.
Aa Rip gene gitti.
Aşağıda bir M dört bulsam.
Lan kafama tavayı kim vuruyor?
<laughs> M dört falan yok mu ya?
Oğlum loot'un sandıklara bak.
Gel buraya gel gel.
Ne?
Oğlum sandığı açınca zaten bir şey çıkmıyor.
Ya Halil yeter yeter.
Ha? Halil kafasına değdi. Ferdi sen de kafana değsin.
Halil bana çalış Halil.
Gel lan buraya bak.
Ya abi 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 bir durun abi.
Gel lan buraya. Gel buraya. <laughs>
Oğlum loot alayım lan lan lan. Vicdansızlar insan.
Oğlum gelin lan.
Gelin lan.
Oğlum bir şey...
Murat,
Şimdi gelin lan.
Aha Halil gitti gene.
Murat yumruğa gitti.
Lan biri beni bana yumruk atıyor biri.
Abi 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 abi. Ya.
Aha Voxel de gitti.
Fır- Fırlatarak kafaya.
Ya bu kim peşimde gelsen?
Allah tamam.
Aha Rip gene gitti.
Kaçma ya.
Gel buraya gel. Lan arada ben.
Ya bir doğayım Voxel, bir doğayım ya.
<laughs>
Abi bir doğayım bir durun.
<laughs> Lan.
Lan gidin ya. Ben şu taraftan.
Ne oluyor oğlum burada?
Biri benim sesimi alıyor.
Oğlum arada halle vuruyor.
Ya yat kardeşim.
Bir şey. Ha levye buldum.
Ya bir bırak, levye buldun da bırak bir bırak.
<laughs>
Levye buldum deyip direkt sallıyor adam.
Bir, bir de artist fırlatıyor.
Gel buraya.
Selamünaleyküm.
Ya, nasıl öldüm lan?
Aha Rip.
iPhone on bir farkı.
Bak bir de smoke atıyor. Oğlum sende de mini beş var lan, hayırdır. Ya.
Ha öyle tek yersin.
Orak orak orak.
<laughs>
<laughs> Sabahtan beri arkasında kovalıyorum.
Lan hiç önümü göremiyorum. Aha! Voxel gel lan.
Gel buraya. Oğlum yumruk gelin lan.
Ya.
Lan Halil gitti. <laughs> Voxel'e vururken Halil gitti.
Murat sizin içinde gitti.
Ayıp oluyor.
Lan ölüyorum.
Ya.
Adam katana çekti.
Tavayı niye aldın?
Oğlum bir şey oluyor da ne oluyor onu bilmiyorum.
Artı öyle kafana vur.
Ya Murat. <laughs>
Ha, kim bu altındaki kaldı öyle. Birinin kafasına
Gel buraya gel.
Bum.
atlayacağım şimdi. U- Ulti atacağım.
Ya Ferdi tek attı
Aha artist gitti. <laughs>
Atladım.
bana ya.
Gel gel gel.
Bak
Gel bir ve bir gel, arkandayım.
Halil'e vursam.
Oğlum biri maskarayı çalmış kim bu?
Yedim mi?
<laughs>
Ben. Mas maskaralı rip.
Ay. Kardeşim. Gel.
Gene aşağı düştüm ya.
Halil'e vurdum bir tane.
Ben de vurdum kardeşim.
Allah.
Gel gel smokçu gel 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 nereye?
Vah.
Gel lan buraya.
Ya harbi brim gibi ha adam.
Gel lan.
Smoke atıyor sadece.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Ya git git.
Hayırdır?
Ay.
Lan işim var benim, git.
otuz dört leş ol oğlum.
A- Abi dur. L- Line up deneyeceğim. Yukarıya atacağım, belki birinin kafaya düşer.
<laughs>
Abi ben önümü göremiyorum.
Oğlum bu smoke ne ya? Ne oluyor?
Ya havaya fırlattım.
La durun durun.
Lan ne oluyor?
Fırlattım.
<laughs> Yukarıya çıkmaya çalışıyor.
Ya Ferdi.
Oğlum ne oluyor?
Birinin kafaya düşsün şu ya.
Gel lan buraya sarı beyaz şortlu. Gel lan buraya. <laughs> Aşağı kaçtı.
Allah!
<laughs> Geri geldi.
Lan aşağı düşüyorum. Kaldım burada, atlıyorum hemen aşağıya.
Ay ay.
Yeter lan yeter.
Oğlum bu ne?
Aşağıda full ar- artist'in loot sandıkları var. Full aşağı atlamış.
Gel lan buraya. Gel lan.
Ya artist seni yakalarsam çocuk var ya. Ha, yat lan.
Gel. Aha bir tane yedi valla.
Kaç.
Bir daha yedi.
Ya bana niye vuruyorsun texshanfor Bey?
Biri bir daha yedi ama kim yedi?
Bak bak benim taklidimi yapmış. Kafana.
Ha Arif.
Ya bir sal abi şu tepedekini vurayım.
<laughs>
Tepedeki bak bak boxer'e bak.
Ya bak ya. Gel buraya gel.
Rahatlığa bak. Nerede lan?
Aa.
<laughs> Gel buraya gel.
Gel lan buraya.
Beni bir bırak.
Sen... Oğlum gel lan.
Lan oğlum bir bırakın
Gel
<laughs>
beni.
lan. <laughs> Beni bir sal.
Oğlum bir şey
Rip gel buraya Rip.
Ya.
oluyor.
Rip. Rip kaçamam kurtulamam Rip. Lan ne oluyor lan?
Ya oğlum ne olur bırakın. Lan bir canım var.
Herkes edere kadar kardeşim.
Yumruk yiyeceğim.
Oğlum bir şey.
He.
Aha. Oğlum oha.
Herkese vuruyor. Herkes.
Hay fırlatarak vurdum.
<laughs>
Aa Rip. Halil gitti. Murat tut.
Benim ben.
Aa Murat'ın kafası.
Gel kardeşim gel, kaçma gel.
Abi dur bir
Ya herif ne yapıyor?
Gel kaçma buraya gel.
fırlatayım fırlatayım.
<laughs> Oğlum bu harit lan bak aşağı gidiyor. Aha bak güzel.
<laughs>
Gel gel.
Ne oldu lan hadi?
Gidi.
Aa vurdum.
Ya.
Gel lan buraya, kaçma.
Ferdi beni kovalıyor ya.
Gel lan yumruk.
Gel buraya.
Gel lan.
Hayır yumruk yok. <laughs> Ya.
Ha.
Lan durun lan.
<chuckles>
Kim o lan? Vallahi intihar ederim.
Ay.
Bak vallahi intihar ederim.
<laughs> Kendi de git. Ay ay. Gel buraya gel, kaçma.
Ya havada tavayı fırlatmaya çalışıyorum, fırlatamadım.
Rip nereye kaçtın?
Ya parkur yapamıyorum. Parkur yapacağım parkur.
Oğlum kırk iki leş oldu bende.
Oha.
Ya yuh yani.
Kardeşim gel buraya gel gel.
Bende yirmi altı var.
Bak ya aşağı kaçıyor.
Aa buradayım lan.
Abi dönüp tek
Aha bak güzel gitti.
Aşağı düştüm.
atıyor. Bunun tavası bozuk hocam.
<laughs> Kardeşim gel buraya gel. Kaçma gel buraya kaçma. Kaçma lan.
Lan bir mikrofon oynamıyor.
Kaçma gel. <laughs>
Ya artık.
Ya.
Al yat aşağı.
Ay, aha tamam.
Lan beni bir bırakın, rastgele sallıyorsunuz bana geliyor ya.
<laughs>
Ya hadi daha önünü görmüyorum ben.
Aa bu güzel gitti.
Yalnız az sonra şey olacak.
Aşağı düştüm.
Ya abi bir dur bir dur.
Loot'un üstü full sapsarı loot sandı.
<laughs> Harbi loot sandı oldu full ya. Şuna baksana.
Aha.
Gel abi, lan bu güzel.
Ya yat aşağı.
Bekle ben şu an aha smoke.
Rip abi, Rip abi gel.
Ya smoke atacağım, içine gireceğim, bir sal beni.
Lan <laughs> kafama
Ay.
Sal beni sal.
geldi.
Lan hayır ya.
<laughs>
Aşağı. Hayır ya.
Ferdi gider. Lan bu kim?
Yeter lan bıktım.
Kardeşim
Ya abi dur.
Allah belanızı vermesin ya.
gel buraya gel.
Doğana, doğana yazık.
Ya bu durun durun.
Gel buraya gel gel.
Lan yazıktır durun lan.
Gel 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 kaçma.
Vallahi bir şey yok ya.
<laughs>
Lan
Aa.
Oha Halil
Murat aşağı atladı.
Kaçamazsın.
oha.
<laughs> Ne güzel tek yedi.
Abi bir durun ya. Sis lazım sis.
Ya kim bu? Aa Rip'in kafasına
Aha Rip
Ya bir sis
değdi.
gitti gene.
alacağım bir lan sis.
<laughs>
Lan bir bırakın lan.
Ay.
Ya artist.
Oy.
Ya artist tava atıyor millete ya. Gel buraya kaçma lan siyah şortlu.
Gel buraya gel gel. Nereye kaçayım nereye?
Oğlum vurmuyor bu.
Sisin içine gireceğim dur.
Artist TikTok ekmek çıkartacak kaç.
Oğlum.
Abi kaç tane ölü loot var orada? Bak lan artiste gene
Ya abi.
Lan birinin attığı tava tavama değdi.
geldi kafama attı.
Abi ölmedi ya. Şurada kim var?
Ya bırak bırak beni.
Kaçma lan.
Oğlum şu lootlardan biraz şey toplayayım da.
Ne? <laughs> Loot'u açınca direkt şey çıkıyor.
Kafanıza fırlatmak için.
Oğlum ben eğlenceme bakıyorum bak. Hiç kill almaya niyetim yok.
Ay.
Ya artist sal. Atarak vuruyor devamlı.
Lan gel buraya, kaçma. <laughs> Kaçtı gene.
Gökte ne var?
Aa ölmedim. Lan ölmedim. Ay geliyorum ben aşağı kattan.
Allah.
Gel lan buraya. Oğlum iki tane yedin, öl lan. Aha öldü.
Nasıl ya? Nasıl lan?
Lan.
Murat beni bekliyor. Ay.
<laughs> elli bir leş oldu abi. Oğlum bu ne, her taraf smoke. Şey yok mu? Sık tava mava. Gelin lan.
Ya bu kim?
Çocuğu rahat bırak.
<laughs> Yani
Kardeşim bir sal beni ya.
Çocuğu rahat bırakın.
bir şeyler oluyor.
Artist diye aşağı kattan ben geliyorum.
Ha ben yukarı çıkıyorum, sizi izliyorum.
Oğlum sert kim smoke yaptı buraları? Kimse gözükmüyor.
Ya bu kim?
<laughs> Ne bileyim.
Vallahi intihar ederim. Vallahi intihar
Lan.
Abi abi <laughs>
ederim.
<laughs> Ya bu güzel.
nereye geliyorsun?
Adam aşağı inmiş.
Ya Rip hani izliyordun sen?
Ya ne oluyor lan? Oğlum gözüm karardı.
Kardeşim yedin mi bu tavaya?
Rip kafama gidin mi?
Gel lan
Ya bırak ya.
Sen de kafana.
buraya.
Sabahtan beri izliyorum, bir ringe indik, vurdular beni.
Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum biri maskara. <laughs> Bir bakıyorum önümde maskara gidiyor. Ne oldu lan?
Lan çıkamadım.
Aa kafam.
Oğlum smoke'un içinde rastgele vuruyorum.
Ya Rip kaçma.
Ya Ferdi abi.
Kaçma, gel buraya.
Lan ya bir salın beni lan.
Ya Ferdi sal beni ya.
Şunu parkur yapacağım.
<laughs> Parkur mu yapacağım?
Bırakın beni.
Kaç.
Ya Ferdi gider mi?
Oğlum bu nasıl değmiyor sana? Öl lan.
Dur lan şunu alayım kendimi koruyayım.
Ya Halil bir sal beni kardeş.
Bırak beni. Ay,
Abi Ferdi sal
Vurdum,
Allah.
beni. Üstüne şöyle Oy.
arkandan vurdum.
Ya
Seni fırlatarak öldürürüm de gör. Hop.
Oyun artık kasmaya başladı.
Ferdi abi tut.
<laughs> Gel kardeşim.
Şu kim? Üstteki.
Beni vurmayın, beni vurmayın, beni vurmayın. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Bu güzel.
Beni vurma, beni vurma. Beni vurma, beni vurma, beni vurma.
Ya.
Kardeşim. <laughs>
Be dur arkadaşlar, dostuz, beni vurma.
Ya sal beni. Halil. Oy Halil kafasına neydi?
artist atma artist atma.
Beni vurma, beni vurma. Allah Allah.
Oğlum ölsene.
Arkadaşlar.
Ya. Kaç kişi vuruyor bana?
O altmış kill yaptım oğlum.
Ya artist.
Halil kafayı ya Halil bırak. Full deli ettim.
Lan.
Tava delisi ettim.
Gel buraya gel.
Hiçbir şey yok.
Kafasına tava atıyorum.
Kaçma gel.
Kaçtım ki.
Kaçma.
Kaçtım ki. <laughs> Haha, E S gitti oğlum.
Lan.
Bak la kapıdan çık, gel lan buraya. İn lan aşağı.
Ya artist.
<laughs>
Oğlum beni bırakın. Ben istemiyorum sizle savaşmak.
İnin lan aşağı.
Ya beni bırak, bu kim?
Gel lan buraya.
Bak zıplayarak vuruyor.
<laughs>
Canım gitti yine.
Yukarı gidiyor.
Ya artist seni var ya. Bak bak fırlatıyor bak.
Ya kim?
Oğlum öl lan. <laughs> Ölmüyor.
Bundan sonra buraya tek lideri benim gel. Murat face to face gel Murat.
Lan bu kim?
Şu kim siyah şortlu? Gel lan buraya.
Artık sabah seni aşağıda vurmam yok mu? Ay yok.
Ama güzel git.
Aynen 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 aynen.
Ya benim tavam gitmiyor adamlara.
Ben Murat'ı vurdum biraz önce.
Yat aşağı.
Halil artist elli defa dedin artist.
E ben gittim.
<laughs>
Ben gitmedim.
Murat git aşağı.
Bir yerdeyim.
Kaç dakika lan?
<laughs> Murat aşağı atladı.
Dört.
Lan bu kim?
Oğlum ben bir yerde kaldım. Nerede bilmiyorum.
Oğlum adam olan adam olan buraya çıksın lan.
Ana şırınga varmış lan burada.
Adam olan buraya çıksın lan. Var mı? He?
Kardeşim Toki'den yavaş yavaş çıkıp geleceğim size inşallah.
Var mı lan? Gel lan.
Bakalım.
Gel lan.
Allah şırınga.
Lan.
Yat aşağı.
Aa ripe değdi lan.
Hadi Halil gel gel hadi. Hadi hadi. Hadi.
Aşağı gel. Erkek adam aşağı atlar.
Hadi. Ya artist beni olan kafamdan geçti.
Lan bu kim?
<laughs> Ne oldu lan? Gel lan buraya.
Ama aşağıda bizimkiler geçiyor, ben gidiyorum.
Gel kaçma. Kaçma gel buraya.
<laughs> Ya Halil. Lan çatıda kimse yokmuş. Ben şurada tava stoku yapayım dur.
Ya Halil beni bir bırak ne olur.
Abi abi abi.
Gel buraya gel.
Abinin geldim ben
E
E sen niye
geldim ben.
abi.
geldin?
Bırakın lan birbirinizi.
<laughs> Gel.
Lan aşağıda ne oluyor oğlum? O beni diyor bırakın diyor.
Abi ayıptır.
<laughs>
Allah. Ya öleyim daha iyi.
Aşağıda sağlık çantası var.
He.
Evet evet.
Salak satın.
Ben de yeni keşfettim.
Yo ben ilk başta onu keşfettim zaten. Fightlarken.
Gel lan buraya.
Aha
Ben yine aynı yerde.
Lan o artist.
gene geldik.
Ay.
Of altmış dört leş oldu, yoruldum lan.
Yarip.
Çantada yer yok diyor.
Oğlum ben ara sıra iniyorum ringe, bir kilimi alıp geri çıkıyorum. Ya bırak beni. Ya bak ya ama çıkamıyorum
Gel lan buraya.
<clears throat>
Kaçma kaçma gel. Kaçma gel.
Ferdi abi dur dur. Dur.
Oğlum
Anlaşırız anlaşırız.
Ya beni niye vuruyorsun?
sen ne yapıyorsun hep?
Ya beni niye vuruyorsunuz lan? <chuckles> Vurmayın bana.
Gel lan buraya. Tava atmaya
Beni bırakın.
Aa ölmedi.
çalışıyor.
Ölmedi. Nasıl kafana değdi?
Ya beni bırakın ne olur bırakın ya.
<laughs>
Ben bir şey yapmıyorum ki size.
Benim kurt da masum oturmuş köşeye seyrediyor.
Ya abi kim o? Kim o?
Ya mal işte.
Lan hep. <laughs>
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Kardeşim neredesiniz?
Ne lan hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum.
Sadece ateş etmeye basılı sabit
Ay.
<laughs> Gel buraya gel.
tutuyorum gidiyor.
Ay.
Aa sen beni versene mi?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oha birbirimizi vurduk lan artık.
Aha.
Lan.
<laughs> Rastgele. Aha.
Oğlum oyun kasmaya başladı, atmayın şu sisleri lan.
<laughs>
Oyun kasıyor.
<laughs>
Oğlum kim atıyor bunları?
Oğlum birine vuruyorum, kime vurduğumu bilmeden tane.
Oha oyun donuyor lan.
<laughs>
Lan sisleri atmayın.
Gel buraya gel.
Mini beş öldü Allah çarpsın. Önümü göremiyorum. Kim var lan burada?
Sanki ben <laughs> ne bileyim.
Ya.
Gel lan buraya.
Aha Halil gitti.
Ferdi abi sal sizi buluyorsun.
<laughs> Aha birine vurdum valla.
Lan bu kimdir lan?
<laughs>
Neredesiniz? Bak lan aşağı kaçmışlar.
Gelin lan buraya.
Ha, yat kardeşim.
Herif ya.
Kim var burada? Artist gel lan.
Can basacaktım oğlum.
Nereye kaçtınız lan?
Oho, bu Toki bayağı katlıymış.
Ne oldu lan Rip?
Aa,
Sen ilk defa mı gördün Ali?
Gel lan.
Ya Ferdi. <laughs> Ne güzel şurada şırınga mırınga alıyordum ya.
Ben hiç aşağı atlamadım bir Murat.
Kardeşim aldın şu an şırıngayı. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Canım gidiyor lan benim.
Git kim lan bu?
geri git kardeşim.
Alan vuruyor. Öyle bir şey var aşağıda herhalde.
Olabilir. Kim kimi yerse bundan sonra.
Tava yok. Tava yok. Hiçbir şey yok. Ah buldum, bir şey buldum. Tava buldum.
Ya
Rip sanki kafan kanıyor.
<laughs> Neredesiniz oğlum?
Aa, ben gidiyorum ya. Beni bir bırakın ya. Yeter vallahi bıktım ya. Ya bir bırak beni, bırak bırak.
Ya Halil.
<laughs>
Allah Allah. Ben size vurmuyorum kardeşlerim, dostlarım, abilerim.
Kardeşim ne anlatıyorsun? Gel lan buraya.
O tavayı kim sapladı bana?
Gel lan buraya. Birine vurdum, bir tane kaçtı smoke işi. Önümü bulamıyorum şu an.
Valla Smoke'un içine bir köşeye pustum.
<laughs>
Geleni vururum.
Aha birini vurdum.
Lan bu kim?
<laughs> Lan vurma vurma.
Rip ayağıma takışıyor.
Nereye gittin lan siyah şortlu? Lan.
<laughs>
E oğlum nereye gitti bu?
Rip ya yapma yapma.
<laughs> Yat.
<laughs> Rip
Yat kardeşim.
Hayır.
Lan.
yatma yat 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 yat.
<laughs> Yemezler. Gel. Gel kardeşim. Lan.
Ay.
<laughs> Gel lan buraya. Lan. <laughs> Ya Artist.
Ya Rip.
Ya, tamam tamam hadi. Bir şey yapmıyorum hadi.
Ne yapıyorsun yoksa?
Ya. Lan burada.
Smoke bitmiş diye smoke takviyesine geçmiş ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Sen niye beni öldürüyorsun? Hayırdır?
Kardeşim sen ölüsün.
La tabancaya bıçak mı çeker?
Lan bana. Gel lan buraya.
<laughs> Kaçamıyorum.
Rip neredesin lan?
<laughs> Kaçıyor böyle.
O ne yapıyor ya?
Aha.
Lan süre bitiyor.
Yani kardeşim kazanan açık ara farklı yani benimdir.
Lan durun lan.
Yani.
Ya amaç killse
Oğlum hiç bir tane bir tanesine tava vurmadım.
Ya o.
Hepinizin kafasına tava attım.
Valla yani yetmiş üç kill. Kaç kill var kardeşim sizde?
ben sonuncu olmuşum lan.
Evet, bu bölümlük benden bu kadardı. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde o yaptığım kendi parkurumuzu bitirmek dileğiyle incelensin. İnşallah bir sonraki bölümde onu bitiririz. Yani ben açıkçası sevdim, bayağı güzeldi. İzleyen destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Like bırakarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.